Urfa'dan selamlar. Antep'te kahvaltımızı yaptık. Direkt Urfa'ya geldik. O yüzden şu an karnımız tok. Yemeğe başlamadan önce Göbekli Tepe'ye gezeceğiz. Ondan sonra yemeğe devam edeceğiz. Göbekli Tepe tarihin sıfır noktası veya tarihin başladığı yer olarak biliniyor. Dünya üzerinde bulunan en eski yapı. Tarihi milattan önce on bir bin yılına kadar uzandığı söyleniyor. Bu yapı bir yerleşim yeri değil, kült bir yapıdan oluşuyor veya bir tapınak olduğuna dair tahminler de var. Yuvarlak biçimde dizilmiş dikili taşlar, aralarında örülmüş taş duvarlar ve merkezde de karşılıklı duran iki adet daha yüksek dikili taşlardan oluşuyor. Dikili taşların üzerinde çeşitli hayvan, insan sembolleri veya motifler var. Göbekli Tepe yapısı, konumu veya üzerindeki motifler açısından henüz çözülmemiş birçok gizemi hala saklıyor. Göbekli Tepe acıktırdı. Kebap yemeye Altın Lokantası'na geldik. Ne çeşit kebaplar var mı bilmiyoruz ama bakıp seçip yiyeceğiz. Kebaplar geldi. Kebaplar diyorum, şöyle karışık bir şey geldi. İçinde klasik Urfa, domates ve patlıcan kebabı var. Domates ve patlıcan yarımşar porsiyon, Urfa bir porsiyon. Burada tam olarak bir, iki porsiyon yemek var. Ve yanında sürahiyle ayran ve salata. Afiyet olsun. Urfa'da günü bitirdik. Şimdi gece hayatı başlıyor. Otele geldik, hazırlandık ve sıra gecesi için çıkıyoruz. Hadi sıra gecesine.
Girem tahta oturam. Paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, bize gelesen Ömer var.
Gel yanıma bir dansın, telini çalıyor, bakın da oynuyor. Gevramım, can sanerim ya sen. Anamı verdiler, bana verdiler, bana boylar ey. Hadi eller bir hadi. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızların da naz olur. Hele kardeş oynayın. Yağmur yağsa kış olur.
Turun dördüncü, Urfa'nın ikinci gününden günaydın. Bugün Urfa'ya gezerek başlıyoruz. Kahvaltıyı otelde yaptık. Karaciğer ve midemize saygımızdan dolayı biraz ara verelim dedik. Şimdi önce biraz gezeceğiz. Balıklı Göl'e geldik. Balıklı Göl'ü gezeceğiz. Ondan sonra bir şeyler yeriz. Sazan türü balıkların bulunduğu Balıklı Göl birçok din tarafından kutsal kabul edilen bir yer. Her dinin kendine ait farklı rivayetleri olsa da tümü kutsal bir hikayeye sahip. bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar bu gölde yüzülür, hatta yüzme yarışları yapılırdı. bin dokuz yüz yetmiş yılından sonra kutsal aidiyet verilerek yüzmek ve balıkların yenmesi yasaklandı.
Şu da etimiz abi. Şu da suyumuz abi.
Bu ne suyu?
Bu et suyu, gemik suyu. Üç tane kaşık var. Evet abi.
Şimdi tirit yiyeceğiz. Nabi Usta'da. Tiritçi Nabi Usta.
Cevahir Han diye bir yere geldik. Burada Urfa'nın yöresel yemekleri e, karışık olarak hepsinden bulunuyor. Onların tadına bakacağız şimdi burada. Yemekler geldi. Ee, ekşili dolma, dolmalı köfte. Bu içli köftenin haşlanmış haliymiş. Yanında mezeler de geldi. Çiğ köfte, haydari, ezme gibi. Bu da pancar boranısı. Bunun içerisinde kuzu eti, nohut, pancar e, var. Yanında sarımsaklı yoğurt geldi. Üzerine döküp öyle yeniyormuş. Son olarak şıllık tatlısı geldi. Urfa'nın meşhur tatlısı. Bununla beraber Urfa merkez tarafını kapatıyoruz. Urfa kısmının da sonuna geldik. Şimdi son durak Hatay'a doğru yola çıkacağız. Ama dönüş yolunda bir Halfeti'ye uğrayacağız. Halfeti'yi göreceğiz. Ondan sonra Hatay'a doğru yola çıkacağız. Hadi Halfeti'ye gidelim. Urfa kısmını Halfeti'de kapatıyoruz. Şimdi son durağımız olan Hatay'a doğru yola çıkıyoruz. Midelerde yer kaldı mı Hatay'a?
Tabii ki.
Kaldı.
Her zaman.
Hatay'a gidiyoruz. Hatay'da görüşürüz.